Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Chrome Dinozor diye bir şey oynuyoruz. Ve saçma Google'ın bir oyunu arkadaşlar. Yani herkes sıra sıra oynayacak. İlk ben oynuyorum. Sonra Beyza oynar. En sonunda Furkan oynar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sadece tıklayarak kaktüslerden zıplıyorsun.
Arkadaşlar.
O kadar.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
De.
Ben bu ben bu oyunu sürekli internet gittiğinde görüyordum ama bu oyunda ben hiç yapamıyordum. O yüzden internetimi getiremiyordum. Çok kötü.
Bence o yani arkadaşlar o yalan bir şey yani. Zaten internet getirmiyor arkadaşlar bu oyun. Yani inanmayın.
Arkadaşlarıma gelmişti. Ama özür dilerim.
Arkadaşlar kaybettim. Sıra Beyza'da hadi. Hiçbir şey yapamadım.
Ben istemiyorum.
Beyza atla atla.
<laughs> Abim yapar.
Arkadaşlar sıra Furkan'da.
Evet.
Abim yapar.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Arkadaşlar bu Furkan'ın el refleksleri iyi çıktı ha.
Ben. Çank. Ya basketbol oynadığımdan olmaz.
Sanki ben oynamıyorum.
Ya ben,
Benim lisansım var. Sen ne diyorsun? Ben gerçek maç.
benim tenisim var. Ben konuşmayayım. Ah.
Arkadaşlar. Anam ne oldu la? Beyza oyna.
Sıra bende.
Sıra Beyza'da arkadaşlar. Oo, Beyza'dan güzel hareketler.
<laughs> Aa.
Sıra Furkan'da arkadaşlar.
İşte.
Aa, çok güzel.
Olsun böyle oyun.
Arkadaşlar Furkan'dan be- beklendiği gibi güzel hareketler.
Gerçekten çok güzel yapıyor. Sen nasıl yapıyorsun?
Abi el refleksi çocuğun iyi be.
Ya ben tenise gidiyorum, o basketbola gidiyor. Yaptığı şeye bakın. Çok güzel.
Hocam ne oluyor gidince?
El hareketi gelişmiş bunun.
E, ben de basketbol oynuyorum. Hatta benim lisansım var.
Benim tenisim var. Çok kötü oynuyor.
Sporla bir ilgisi yok abi el refleksinin.
Evet bence.
Genetikten.
Yine.
Genetikten oluyor.
dört yüz otuz ikide eğlendim. dört yüz otuz iki.
Arkadaşlar son bir kez ben oynayayım. Beyza oynasın. Bir daha Furkan oynasın. Videoyu bitiririz artık.
Çok kötü oynuyor.
Anam ben zaten öldüm. Ben zaten bu oyunun noob'uyum arkadaşlar.
Yok.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun? <laughs> Ya gene bana kaldı.
Evet arkadaşlar. Furkan'dan beklendiği gibi güzel hareketler. Bakalım dört yüz otuz ikiyi geçebilecek mi bu sefer? Keşke dört yüz otuz bir olsaydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Furkan'dan beklendiği gibi güzel hareketler.
iki yüz yetmiş üç.
Oh, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.